Sevgili seyircilerimiz, Şanlıurfa'nın Eyyubi ilçesine bağlı tarihi çarşılarından biri olan Kazaz Pazarı'ndayız ve burada yapılan el işi ve göz nuruyla yapılan yöresel kıyafetleri ekranlarınıza getirmeye çalışacağız. Efendim, iyi çalışmalar diliyorum. Kolay gelsin. Nasılsınız, iyi misiniz?
İyidir, sizi sormalı. Siz de iyisiniz inşallah.
Çok teşekkürler. Allah razı olsun.
Ben İbrahim Halil Taşkın. 25 yıldır bu mesleğin içindeyim. Bizimki babadan oğula devam ediyor. Çünkü burası Kazaz Pazarı. Kazaz demek el işi demektir. Burada dükkanların her birisinde el emeği yapılırdı. Bu ürünlerin çoğu zaten burada yapılırdı. Şimdi bu ürünlerin kaybolmaması için hani desen, motif, şu gördüğünüz 40 düğme yelek.
Şu an üzerimizde görüyorum.
Evet, el emeğidir. Şunlar normalde 40 düğme diyoruz. Bunlar hepsi el emeğidir. Normalde şöyle ilikle birlikte bunu geçirirlerdi. Şimdiki o insanlar kalmayınca hani bizim Urfa'da hulku dardır.
Evet.
Şöyle ferman yapmışız. Fermanlı daha şey. Eskiden öyle değildi. Eskiden şu şekil birbirlerine geçirmeliydi yani. Adı üzerinde 40 düğme yelek.
Kimler alırdı peki bunu?
Bunları kendini seven ya. Yani sıra gecelerinde ahenk yapan sıra gecelerinde folklor ekibi. Yani kendini seven bu yöre insanların giydiği bir kostümdür. Bu erkeklerinki şu yeleğidir. Bir de şu da şalvarıdır.
Evet, şalvarı. Takım yani.
Takım şu şekil. Bakın şu da şalvarıdır. Takım şeklinde giyerler.
Evet.
Şöyle gösterelim.
Evet. Vay maşallah çok güzelmiş.
Orijinal bunlar. Zaten bu kumaşı da kalitelidir.
Evet.
Bu sadece erkeklerin giyimi. Bayanlarınki de şunlar.
Evet, onu da bir görelim.
Tamam, onu da bir göstereyim.
Evet.
Şunlar da yöresel bayan içindir.
Evet.
Şunlar gördüğünüz bu içidir, bu da dışıdır.
Evet.
Bunlar da bizim yöre insanların düğünlerde, kına gecelerinde, normal günlük olan da kullanan da var yani. Parparalı olanlar 18'den 30'a kadar, 35'e kadar giyen. Ama daha sadeleri ise 45, 50, 60'da bunun daha sadesini giyiyorlar. Takımdır, içli dışlıdır.
Evet.
Bunun fiyatı 1000 lira. Evet.
Şu an üzerimizde gördüğümüz
Bu kır düğme yelek 500 liradır. Şalvarı da 500 lira, 1000 lira. Takım yani. Bir de şunlar var. Bunlar bizim Mezopotamya desenidir. Bunlar hübri diyoruz. Bu yöre insanların, Arap ve Kürtlerin ortak bir giyimidir. Desen motif buraya ait bir şeydir. Eskiden dedim ya, kazazcılık burada yapılırdı. Burada işçilik pahalı olduğu için aynı ürünü yurt dışından yaptırıyoruz. Maksat şey olmasın. Bizim buradaki kültür kaybolmasın.
Peki bunları kalite olarak da mesela
Bunun yeri ipek pamuktur. Evet, bunun pamuğu da var. Her bütçeye göre şal var bizde. Bakın örneğin 100 liradan başlıyor, 1000 liraya kadar var. Yani ipeğine, gramajına göre değişiyor.
hangi kesim alıyor daha doğrusu?
Bunu genellikle Arap ve Kürtler. Ha bunu şu şekil, yani yöresel etnik desen olduğu için şöyle alın kısmına bağlıyorlar. Dışarıdan gelen misafirler ise bunu omuza, başa, fular olarak, deniz paryosu olarak da kullanan var. Çünkü bu desenler sadece bu yöreye aittir. Yani çünkü dışarıda İstanbul'da, Ankara'da, İzmir'de, yurt dışında olan bir desen değil. Buraya ait bir desen olduğu için biz de bu desen kaybolmasın diye bunun üzerinde çalışmalar yapıyoruz.
Fiyatına kadar efendim.
150 lira. Bu 100 liradır.
En çok rağbet gösterilen budur.
En çok kullanılan budur. Yani bakın şunlar da var. Şunlar da yurt dışından, bunlar da saf ipektir.
Bunlar da Bursa'da da var. Söyleyelim. Bunu Hatay'da bu saf ipektir.
Saf.
Bir ürünün ipek olduğunu anlamak için bakın bunu biz gelen misafirlere söylüyoruz. Yani ipek anlaman için şöyle avucunun içine koyarsın. Bıraktığın zaman buruşmaz. Ha, onu da bilmiyorsan şuradan bir tel çıkartırsın. Çakmakla yandırdığın zaman eline yapışıyorsa polyesterdir. Kül oluyorsa ipektir. Yani ipeğin püf noktası budur. Yani bunu Tabii.
Siz anlıyorsunuz. Müşteri
Yani müşterilerine söylüyoruz. Gelen misafirlere de aynı şekilde söylüyoruz. Yani bizim burada ahilik sistemi olduğu için her şeyi net bir şekilde söylüyoruz. Çünkü burada sabahları dualarla açılır. Yani diyor ki malına yalan söyleme. Efendim neyse o ürünü söyle. Biz de bu kültürü yaşatmak için niye diyorlar babadan oğula? Herkes dükkan açabilir, herkes esnaf olamaz. Benim babam diyordu ki senin ailenin giyebileceği ürünü sat. Senin ailenin giyebileceği ürünü sat. Nedir yani sen ailene güzel bir şey alırsın değil mi?
Evet.
Güzel bir şeyi ailene alırsın, güzel bir şeyi de sat. Gelip de sonradan bilmeden bu işi yaptığın zaman her şeyi karıştırırsın yani. Ama babadan oğlu olduğu zaman çekirdekten onun yanından yetişiyorsun, her şeyi de biliyorsun.
İbrahim kardeşim, ben bunun fiyatını sormak istiyorum da ben size. Madem ipekten bahsettiniz.
Bunlar Saf ipektir.
bu saf ipek.
Bunlar 300 lira. Evet. Bunlar neden biliyor musun? Bunlar yurt dışından getirdiğimiz.
Mesela
Bunları dışarıdan gelen misafirler bizim buradaki yöre halkı bak şöyle. İstersen bak şunu fular olarak da kullanan var. Şöyle göstereyim. Şöyle. Gömlekler içinde hem fular olarak hem omuz şalı olarak başını örten de var. Çok amaçlı yani. Bizim burada güneşten korunması için başlarını örterler.
Başka renkleri de var yani.
Tabii Renkleri var. Bunun 15-16 tane rengi var.
Hangi tür renk daha çok müşteri tarafından algılanıyor?
Yani bizim bu gelen misafirlerin direkt gözünde siyah beyaz, kırmızı beyaz var. Ama bazıları da montuna, elbisesine göre renk şeysini o tercihtir. En çok sattığımız renk de budur.
Tabii yani yerli yabancı turistlerin Ortak aldıkları şey tabii puşi.
Tabii ortak yani. Tabii.
Puşi de tabii ki kaliteli olursa daha güzel olur diyorsun.
Tabii yani onun adı
Yani hediye amaçlı olaraktan da.
Kendi aralarında zaten kalite kalite var. Yani bu şu gördüğünüz 70 liradır. Bunun bir de 150 liralığı var, 250'ye var, 500'e kadar da çıkıyor yani puşu.
Peki bağlama şekli nasıl olmalı?
Bağlayayım, sizin başınıza mı bağlayayım? Şöyle bağlayayım.
Evet. Şu an böyle. Yani bunu herkes yapabilir mi, yapamaz mı ama.
Ya bütün Urfalılar bilir yani.
Evet.
Şu şekilde.
Evet. Sevgili seyircilerimiz, gördüğünüz gibi şu an puşimizi de bağladık.
Yani Urfa'nın kültürünü tanıtmak bizim elimizdedir.
Evet.
Yani gelen yabancı bu çarşıya geliyor. Yani biz burası kalp. Yani buradan Urfa'yı tanıtım yapıyoruz. Yani Urfa'nın giyimi, kuşamı nasılsa bu çarşıdan geçiyor zaten. Yani bizim örneğin komşumuz zaten bir yanlış yaptığı zaman bakışlarla zaten kendisi mahcupluğunu gösteriyor.
Evet.
Bu şekildir yani. Yani bu 50 yıllık bir iş yeridir yani. Vurma kırma olsa o zaman dükkanı kapat, git başka yerde başka iş yap.
Esnaf demek geniş olacaksın. Evet. Her türlü insan geliyor. Bunları biz Hindistan'dan getiriyoruz.
Bunlar motiflerden bambaşka.
Tabii bunlar yani Hindistanlarla Urfa'nın giyim tarzı aynıdır. Yani onlar da böyle şatafatlı seviyor. Kumaş hep Hindistan'dan geliyor. Yani bu desenler de aynı şekil Hindistan'a aittir. Ama bizim burada yöre insanları omuzlarını örtüyorlar. Omuz şalı. Tabii bizim bu çarşıda erkeklerin çok şansı yok.
Sadece erkekler puşuyorlar aşağı.
Puşu var, şal var, bir de yeleği var.
Şal var, ha yelek.
Ha, diğerleri hepsi bayan üzeri.
Hep bayan üzerine.
Evet. Gelen misafirler de söylüyor. Yani diyorum ki abim burada sizin şansınız yok. Sadece 2-3 hakkınız var. Bir yelek, bir şal var, bir puşu. Ya erkek hemen bitiriyor ya.
Değil mi?
2-3 tane açtığın zaman beğeniyor. Bayan biraz şeydir yani.
Seçici mi diyor?
Seçicidir yani. Dolaptaki elbisesini düşünüyor.
Evet.
Kaç tane elbisesi var onu bilemeyiz yani. Evet.
Siz nasıl razı edersiniz almak için?
Nasıl razı ederiz? İşte bir iki tane açarız. O hangi renge yönelirse o rengi açarız biz de kendisine. Hangi rengi severse, hangi motifi severse ona göre. O da tezgahtarlıktır yani.
Diyelim ki size bıraktı.
Evet.
Siz hangi rengi önerirsiniz?
Yani tenine göre artık buraya binlerce insan gidip geliyor. Yani hangi bayana...
Ortalama yaklaşık kaç müşteri geliyor buraya efendim sabahtan akşama kadar?
Yani bizim bu çarşıya bakarsanız binden fazla insan gidip çıkıyor yani.
Özel günlerde olursa?
Tabii özel günlerde daha fazla oluyor. Daha da fazla oluyor. Ya artık yani biz baktığımız zaman kime ne yakışacağını biliyoruz.
Yani adam sarraflı mı diyorsun?
Tabii. <laughs>
Evet.
O da çekirdekten yetiştirmeden geliyor.
Peki adam sarraflı dedim de hani müşteri alıcı mı alıcı değil mi nasıl anlıyorsunuz peki?
Ya bellidir ya. Kendisini belli ettiriyor zaten. Evet. Onun için 7 yaşından beridir gel burada kaç bin tane insan gelmiş. Milyon tane insan geliyor buraya.
Evet.
Onu da zaten çıkartabiliyorsun. 500 lira.
500 TL. Hiçbir şey değil.
Evet.
Pazarlık payı var mı?
Var ya.
Köy yerinde ağaların giydiği bir şey.
Evet.
Evet. Başka kişiler giyer mi efendim?
Bayan, eskiden bayanlar da hala da giyiliyor.
Ha, bayanlar.
Dışarı çıkarken şu şekil. Bakın şöyle bayanlar şöyle yaparlar. Yani bir yere dışarı çıkarken şöyle. Yani maksat giydiği şu elbiseler, yöresel elbiseler görünmesin diye adab.
Evet.
Şöyle bu şekil giyerlerdi.
Hani başını koruyor saçı görünmesin diye.
Hayır, saçında puşusu da var. Aynı şekil şöyle. Şu şekil. Maksat geniş ya. Ha bunu erkekler ise şu şekil. Şöyle. Onlar da bu şekil giyiyorlar. Ha bunu namaz kılarken de giyen var. Cübbe.
Kumaşı nereden gelmekte efendim?
Bu Halep. Evet, bu eski bir kumaş. Yani Halep'ten geliyor.
Özelliği efendim.
Bu pamuktur zaten. Evet, incedir.
Pamuktan yapılan bir şey.
Bunun bir de kışlığı var. Kışlık da bildiğimiz gibi sırmalıdır.
Süslemesi peki? Süslemesini? Ha, sırmalı.
Evet.
Sırmalıyı kim yapıyor efendim?
Bunlar Halep'ten. Evet.
Halep'ten hazır geliyor.
Hazır bir şekilde geliyor.
Peki fiyatı ne bu konuda?
Bunun fiyatı 800 lira. Evet.
Ha bunlar da kalitesine göre değişiyor. Ya bu 800 liraya da var, 1500 liraya da var, 50 liraya da var, 200 liraya da var. Kalitesine göre değişiyor. Yani bu inceliği ne kadar ince olursa o kadar kalitelidir. Bakın.
Ki başka renk efendim?
Bunun siyahı da vardı. Yani şu an elimizde mevcut değil.
Hangisi tercih ediliyor?
En çok şu kahveyle siyah.
Kahveyle siyah.
Evet.
Tabii kahve siyah her yere giden, uyan bir şey tabii.
Tabii renk olarak da her şeye uyum sağlıyor.
Evet.
Bu dört mevsim giyilir ama bunun bir de kışlığı var.
Ha, kışlığı da var.
Tabii yani o kalındır, o da kışın genellikle çıkartıyoruz. Yani bir yazlık bir kışlığı var.
Evet. Evet. Valla biz de giydik abamızı.
Evet,
Sizin sayenizde öğrenmeye çalıştık. Gerçekten muhteşem.
çok rahat. Yani rahatlığı yönden rahattır yani.
Evet.
Ya yakıştı da size.
<laughs> Evet, buna pazarlık payı var mı sormak istiyorum da.
Pazarlık payı olur ya, biraz olur ya.
Peki çok alan oluyor mu bu abayı?
Yani tabii rağbet görüyor ya. Bu yöresel olduğu için yani dışarıdan gelen misafirler de merak ediyor.
Evet.
Yani bizim buradaki yöre insanlar nasıl kullanıyorsa dışarıdakiler de aynı şekil kullanıyor.
En çok kimler gelip alıyor burada? Merkezdekiler mi, köydekiler mi?
Köydekiler çok gelip alıyor. Yani gerekli yani ilçelere göre de giyim tarzı farklıdır. Yani bu Harran, Ceylanpınar, Viranşehir, Siverek tarzı bunları giyer. Yani bunlar hala giyiliyor yani. Komşusu çok satar, az satar. Yani birbirlerine yardımcı olurlar. Yeri geldiği zaman bu renk komşumda yok. Gelir benden alır. Değiştiririz birbirimize.
Evet.
Yani para almayız yani. İlla paramı ver diye bir şey yok. O müşteri onun yanına gitmişse bu renk bende varsa gider yanına veririm ona, satar, derim yerine başka bir tane ver. Dükkanıma koyarım. O derece yani. Normalde kimse yapmaz yani. Bu sende tek var o renk. Yani müşteri de onun yanına gitmiş, bu rengi benden istemiş, kendisine veririm, yerine başka bir renk alır. Yani kendi aramızda değişim yaparız yani, sıkıntı değil. Yani sonuçta ticaret yeridir. Yani sevmiş sevmemiş diye bir şey yok yani, geri getirse parasını veriyoruz. Zaten getiren kişi zaten bize bakınca kendisi mahcup oluyor. Biz o mahcupluğa karşı biz de kendisine kızsak olmaz zaten. Parayı verdiğimiz zaman zaten o kendisi mahcup oluyor.
Evet. Peki dükkanda tek sen misin, elemanlar da var mı efendim?
Ben tek. Evet tek.
Peki neden elemanlar yok efendim?
Yani şu an bana yetiyor yani. Yani tek kişilik bakabiliyoruz yani.
Yetiyor. Evet. Aynen. Yani diyorsunuz ki sonuçta ben kendi işimin patronuyum.
Evet.
Bir başkasına gerek yok.
Yok şu yani şey olursa, eleman şeysi olursa yapabiliriz ama elemanlık bir durum yok.
Elemanlık bir durum yok. Aynen.
Hani ben tek başıma bakabiliyorum yani.
Evet. İbrahim kardeşim, Allah razı olsun. En azından demek ki erkek bölümünde şal var, 40 düğme yelek, bir de aba, bir de puşi.
Bu şey. Gelen misafirler Tanıtım amaçlıyla bizim çarşımıza gelseler, görseler daha güzel olur. Çoğu insan da bu çarşıyı bilmiyor.
Ha, bilmiyor.
Evet.
Neden bilmiyor efendim?
Eskiden bu çarşıya girmek ayıpmış. Yani 60-70 yaşındaki bazı bayanlar geliyor. Yani tanıtımdan dolayı mı, efendime söyleyeyim bu çarşıya daha tanıtılmamış mı diye mi düşünüyorum ben kendi açımda. Ama buraya tanıtım lazım yani. 60 yaşındaki Urfalı bazen dışarıdan gelen misafirleriyle buraya geldiği zaman diyor ben ilk defa bu çarşıya geliyorum.
Gerçekten önemli bir şey bu.
Tabii yani dünya buraya geliyor.
Yani ama yanı başımızdaki bir insan neden gelmiyor?
60 niyeden gelmiyor?
Demek ki o da hani eskilerden gelen bir şey mi algılıyor? Onu da bilemiyoruz. Hani demek ki yani Urfa'da dediğiniz gibi her şey ayıp mıydı öncekilerde, eski dönemlerde?
Bilemiyorum. Eskiden bu çarşıda hep sabah 5'te açılırdı. Genellikle erkekler bu çarşıya çok gelip giderdi. Tüccarlar diyelim dışarıdan, Irak'tan, efendime söyleyeyim Suriye'den mallarını getirip sattıkları zaman genellikle ben bildiğim buraya çok bayan gelmezdi. Herkes erkekler gelirdi. İşte o geçmişteki yaradır.
Peki hani yavaş yavaş diyorsunuz ki ben arkadaşlarımız da tanıtım oldukça gelmeye çalıştırır ama yeterli değil.
Yani biraz daha tanıtım oldukça yeterli değil yani. Yani dışarıdaki bayan misafirler burayı biliyorsa bizim buradaki bilmemesi bizim ayıbımız.
Evet.
Yani hep yöresel.
Hep yöresel.
Hep yöresel başörtüsü. Yani buraya Urfa'ya hitap eden bütün eşarplar burada bulursunuz. Hani bazı yerde hani yok olmuş ürünler bile bazılarının komşularının dükkanında bulunuyor zaten.
Evet. Yani burada hani vatandaşın da istemiş olduğu ürünler hangi sayıda? Hani fiyat yönünden.
Ya fiyat yönünde karışık yani.
Yüksek mi istiyorlar yoksa?
Karışık yani o zevktir yani. O anki zevktir. Ha bazıları 100 liralık şalı alıyor, mutlu oluyor. Bazıları 1000 liralık alıyor, mutlu oluyor. Hani burada herkes dükkan açabilir ama herkes esnaf olamaz. Şimdi Haşimiye bölgesi Urfa'nın kalbidir.
Evet.
Sen ne yaparsan yabancı aynı şekilde gider İstanbul'da, Ankara'da, İzmir'de anlatır. O şekilde herkes yani alışveriş bir sefer değil. Yani bir sefer bunu kandırayım, göndereyim değil. Bunu devamını düşüneceksin. Yani Urfa'nın geleceği için. Yani bir sefer olursa bu yabancı gelmiş zaten bunu senden almış. Alır bir daha gelmez. Yani bir şey satarken de elini vicdana koyup satacaksın. Bunun yarını da var. Bu tek benim için değil, bütün esnaflar için geçerli. Bu kadar.
Efendim sizlere çok teşekkür ediyorum. Allah razı olsun. İşinizi, gücünüzü bıraktınız. Bizimle konuşmaya çalıştınız. Rabbim sizden razı olsun. Rabbim güç, kuvvet versin. Rabbim satış pazarlar, bereketli kazançlar nasip eylesin.
Amin cümlemizin. Siz de şeref verdiniz.
Allah razı olsun.
O şeref size ait. Sizlere çok teşekkür ediyorum. İyi çalışmalar diliyorum. Saygılar.
Baş üstüne.
Genç yaşta olmasına rağmen ticaretten anlayan ve babasının izinden giden İbrahim kardeşimize de huzurlarınızda çok teşekkür ediyorum. Ve geldik programımızın da sonuna. Yayında ve yapımda emeği geçen tüm ekip arkadaşlarım adına her şeyin en güzeli sizlerin olması diliyorum. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.